Mis gibi tariften merhabalar. Bugün un kurabiyesi tarifimiz var. Malzemelerden şöyle bir kabın içerisinde oda sıcaklığında yumuşak bir paket margarin var. Bir su bardağı dolusu pudra şekeri, bir çay bardağı da nişasta var. Mısır, buğday fark etmez. Bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Öncelikle işleme bir çay bardağı sıvı yağını ekleyerek ve pudra şekerini eliyoruz. Bakın pudra şekerinde çıkan şöyle iri tortuları göstermek istiyorum. Şimdi bir çay bardağı dolusu da nişastamızı ekliyoruz. Unun ölçüsü yok ama azar azar ekleyerek ele yapışmayacak şekilde hamurun yumuşaklığını yakalayacağız. İlk başta yaklaşık iki su bardağı dolusu kadar un eledik ilk etapta. Unların markası fark gösterdiği için, markadan markaya değiştiği için kıvamları, o yüzden herhangi bir ölçü veremiyorum. Ee, onu artık hamurun yumuşaklığına göre, malzemenin yumuşaklığına göre siz ölçü tutarak yapacaksınız. Bir pakette vanilya ekliyorum. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Bir miktar daha un eliyorum üstüne. İlk etapta iki su bardağı dolusu un eklemiştik. Burada da aşağı yukarı bir su bardağı kadar elenmiş unumuz var. Bununla birlikte üç bardak. Toplamda beş su bardağı un eledim hamurumuza. Şimdi iyice yoğuruyoruz. Hamurumuzu iyice yoğurduk. Şöyle kenara topladım. Kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle ele yapışmayacak yumuşak bir hamur. Şimdi ben bu bezeyi şu şekilde ortadan ikiye ayırarak diğerini alıyorum.
İçe böldük. Yuvarlıyoruz elimizde. Şöyle elimizle hafif bastırıyoruz. Sonra çatalla şekil veriyoruz. Böyle direkt bastırarak düz çekmeyin. Şöyle hafif bastırarak böyle bu şekilde, kenarlarında aynı şekilde. Şöyle uç kısmını alıyorum. Bunları fırın tepsisine yağlı kağıda dizeceğim. Evet, böyle dizdik. Devam ediyoruz yine aynı şekilde. Hamurumuzu yuvarlıyoruz. Eşit olması için şöyle elimle düzenliyorum. Çatalla şöyle hafif bastırarak şeklimizi verdik. Aparatımızla kesiyoruz. Aparat yardımıyla tepsiye dizmeye devam ediyoruz. Un kurabiyelerimiz tamamlandı. Tepsiye dizdik. Şimdi fırına alacağım. yüz seksen derecede, e, yaklaşık bir on beş yirmi dakika pişireceğim. Evet, yüz seksen derecede tam yirmi beş dakika un kurabiyeleri pişti. Ilıdıktan sonra şöyle bir servis tabağına aldım. Göründüğü gibi çok da güzel oldular, mis gibi. Denemek isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yan taraftaki zil butonunu kullanırsanız yeni tariflerden haberdar olursunuz. Hoşça kalın.